Merhaba arkadaşlar. Dün akşam e, İzmir'deydim ben. Dün akşam çok ünlü bir Alsancak'ta e, bombacı varmış. Böyle İzmir bomba satıyormuş. Böyle otuz beş metreye yakın kuyruk var. Hiç de bitmedi akşama kadar. Ne zaman geçsem ulan dedim. Ben dedim ya dedim buraya niye geçiyorsunuz dedim. İzmir bomba dedi. Burada çok lezzetli oluyormuş. Biz de dedik tamam dedik. Ben de sıraya geçtim. Satın aldım. Ve şimdi kızım e, benim şeyim kızcağızım böyle bir poşette veriyorlar. Artık niye geçiyorlar bilmiyorum. Orada yakışıklı bir çocuk veriyordu, servis yapıyordu, satıyordu. Belki de çocuk için geçiyorlar sırayı. <laughs> Hiç bilmiyorum. Bakalım deneyeceğiz. Çocuk için mi geçiyorlar sıraya? Ününden mi geçiyorlar? Gerçekten de lezzetli mi? Ben kendi damak tadım biliyorsunuz. Tatları, çikolata tarzı şey yapmıyorum. Bakın buradan da iki tane şey var. Bunlar çok zor oluyor bu bantları çıkartmak. O yüzden bıçak aldım. Siz de öyle yapın. Evet.
Aa, renk.
Bu şekilde. Bu şu ikisi şeymiş, beyaz çikolata. Bunlar siyah çikolata. Bu e, karamel. Bu da vişneymiş. Bakalım kızım tadacak bakalım. Hangisinden tatmak istersin ilk önce?
İlk normal şey orijinalini.
Normal. Ha, azar azar tat da şey yapmasın. Hadi bakalım. Kızım bakalım en çok beğenecek mi? Ha. Bakalım.
İnce şeyi.
Hamuru ince mi? Diğer bu Balıkesir'dekiler biraz kalın mı oluyor?
Evet, Balıkesir'inkiler kalın yapıyor baya.
İçindeki çikolata nasıl? Normal çikolata mı yoksa süpangile tadından? Ya beyaz çikolatası. Ya bana da bir çocuk önerdi orada. İki tane genç uzun boylu yakışıklı bir çocuk vardı, iki tane.
Yani Nutella gibi.
Onlar. Nutella'ya mı benziyor? Hmm. Hadi bakayım. Bu beyaz çikolataymış. Evet, bekliyoruz hemen gurmemizden. <laughs> Hemen yanıtlar. Nasıl sence?
Güzel, beyaz çikolata güzel olmuş.
Değil mi? O çocuklar dedi. Abi dedi beyaz çikolatayı dene dedi. Mutlaka dedi. Bunları da e, sıradaki bir tane bayan şey yaptı. Vişneli aldı iki üç tane. Ben de aldı, alayım dedi. Herhalde vişnelisi sadece hamurunda var. Çikolatası aynı olabilir. Bakalım çikolatası da vişneli mi bilmiyorum. Bir tadına baksın bakalım. Hmm.
Vişne.
Çikolatalısı. Çikolata da mı vişneli?
Ne? Çikolata yok, direkt vişne.
Nasıl ya?
Hı hı. İçi vişne full. Gerçekten.
Yok artık. Hmm. İlginç.
Bu farklı bir şey olmuş.
Hamuru nasıl sence?
Bunu böyle yani dövülmüş gibi.
Oo.
<laughs> Bilmiyorum.
Evet.
Yumuşak.
Karamellisini dene bakalım. Karamellisinde ne varmış?
Hmm, karamellisi içinde değişik. Sadece karamel var. Hmm, ben sana...
Hamuru değişmiyor galiba. Hamur hamur yani.
Karamel. Evet arkadaşlar, sırf karamel var içinde. Bildiğimiz hani çikolatalar var ya.
Hamuru renkli sadece galiba.
Hmm. Hmm. Pastacı kreması. Karamelli.
Olabilir biraz daha tadını.
Hmm.
Değil mi?
Bildiğimiz e, profiterolün içindeki, değil mi? Pastacı kreması mı? Aynı o. Profiterolün içindeki veya eklerin içinde bir maması var ya. Onun tadında ama karamel tadında.
Birleştir.
Dışı normal tadında, değil mi?
Hı hı.
Hmm.
Güzel ama.
Evet, benim bu hoşuma gitti.
Beğendim.
Ekler tadında. Şeyde bakalım bakalım.
Sanki hamuru daha böyle çıtır gibi bunun.
Hmm.
Bunun daha yumuşak böyle. Mochi tarzı gibi. Bilen var mı bilmiyorum da.
Çikolatası hmm. Nutella değil ya.
Bilmiyorum.
Çoko kreme daha çok benziyor.
<laughs>
Evet. Beyaz çikolata nasılmış? Hmm, çok tatlı bu. Beyaz çikolata.
Çok mu?
Hmm, bana göre. Oo, çok yoğun. Diğerlerine nazaran çok yoğun.
Beyaz çikolata daha tatlı oluyor böyle.
Oo. Beni var ya komaya sokar. <laughs> Hmm, çok fazla.
Bana çikolata ağır geliyor.
Ha.
Hmm.
Ben en çok arkadaşlar karamellisini beğendim. Tabii kendi yaşlandım artık, fazla tatlı yiyemiyorum.
Aynen.
Ben karamellisi yani e, güzel. Ben alırım yani. Vişnelisi de vişneli. Gerçekten vişne var. Hmm. Hmm. Çok tat beklemeyin. Yani bizler için. Yaşlılar için uygun.
Bunlar çok tatlı.
Bu çok daha tatlı sadesi.
Ve çikolata işte klasik.
Çikolatalısı da yani gençler için aslında yenilebilir. Ben de gerçekten hamuru hiç tarif edemem ya.
Hamuru nasıl? Hamuru
Çok değişik.
İnce görünüyor.
Çok ince, altı kalın, üstü ince.
Oğlum bu...
Çok değişik yani, bir şey diyemem yani hamuruna. Hamur zaten özel kılan bunu hamuruymuş. Orada çok güzel yapıyormuş. Özel kılan da ama daha önce böyle bir hamur yemedim. Açıkçası gerçekten güzelmiş. Yani ellerine sağlık. Biz beğendik. Beğendin mi?
Beğendim.
Evet, gerçekten hamuru farklı.
İçindekiler ne?
O çikolata parçacığı var sanırsam.
Çikolata parçacığı koymuş.
Karamellisinde. Ama karamellisi eklere, hani aldığınızda eklerin tadını alacaksınız. Buna eminim. Ee, özellikle kutusuyla beraber aldım.
Çelebi unlu mamulleri diyor. Alsancak'ta gittiğinizde kocaman bir sıra görürseniz İzmir bombanın sırasıdır. Siz de almanızı tavsiye ederiz. Yanına da iki tane ıslak mendil vermişler. Peçete vermişler. Bu şekilde lezzetlerimizi tatmaya devam ediyoruz. Hoşça kalın.